Balkabaklı humus yapıyoruz. Butternut cinsi kabak kullanıyorum ben. Daha tatlı bir tadı var. Burada çizikler atıyorum. İçerisine soğan koyacağım. Kapalı şekilde pişireceğim. Sos hazırladım. Elzem bir aşama değil ama lezzet katıyor. Sosta ise tütsülenmiş paprika, Worcestershire sos ve tuz var. Burada fırında pişti. Güzelce soyuluyorsa pişmiş demektir. Bu aşama çok önemli. Burada yarısını kullanıyorum. Yaklaşık 300 gram kabak püresi var. İçteki soğanı almıyorum. Onu başka bir reçetede kullanacağım. Bunun dışında benim için humusta en önemli unsurlardan birisi tahin. Çifte kavrulmuş tahin çok daha yakışıyor bence. Tabii damak tadınıza göre değişir bu. Ve en çok kullandığım baharat kimyon, pul biber ve karabiber üçlüsü humusta. Burada su ekliyorum. Haşlanmış nohut suyu veya buz da ekleyebilirsiniz. Eğer ki humus bir gece dolapta bekleyecekse mutlaka su eklemenizi tavsiye ediyorum. Ama burada benim en çok tercih ettiğim nohutun haşlama suyunu ayırıp onu eklemek oluyor. Aklınızda bulunsun. Buz yerine daha güzel bir sonuç veriyor. Bunun dışında tüm detayları, gramajları aşağıya yazıyorum.